Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektiriler, kamyonlar çekilecek. Dağlardan çektiriler, kamyonlar çekilecek. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatihin İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatihin İstanbul'u fethettiği yaştasın. Delikanlı işaret aldığın gün atanda, delikanlı işaret aldığın gün atanda, yürüyeceksin millet, yürüyecek arkanda. Sana selam getirdi Ulubatlı Hasan'dan.
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u
Fethettiği yaştasın.
Fatih'in
İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan, destanını uyandır. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in
İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Fatih'in
İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Fatih'in
İstanbul'u
fethettiği yaştasın. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle, onun müsaadesi, izniyle bir programa daha başlıyoruz gönül dostları. Kanal Avrupa ekranlarını açıp ekranlardan izleyen veya www.kanalavrupa.tv yazıp internet üzerinden izleyen can dostlarına canı gönülden selam olsun. Candan davranınca biraz hızlı davrandık. Canı gönülden selam olsun. Bugün memleketten biraz erken davranalım. Avrupalı Türkler uyuyor demesinler diye İstanbul'umuzun fethini 3 gün öncesinden buradan yelkenler biçilecek diyerek açtık.
Buradan şimdiden ülkemizi tebrik edelim. O ne mutlu bize ki Fatihlerin nesliyiz. Hani demiştik ya biz Fatihlerin nesliyiz. Acizane o şuurda olmaya çalışan bir kardeşiniziz. Burada veya bir ekibiz buradan size gönül sohbeti yapma gayretinde olan. Bugün size ilahiler arasında yine sohbetle güzel bir program sunmaya çalışacağız. Konuklarımız var. Ama konuklarla beraber de ekibimiz var burada. Kamera başındaki arkadaşlarımız olsun, içeride teknikteki kardeşlerim olsun. Müzikte her zamanki gibi ritmimizi, diri durmamızı, iri olalım, diri olalım diyor ya başbakanımız. Bizi iri tutacak, diri tutacak ritimleri atan Umut Elekçi kardeşim var. O güzel ritme, güzel işte nefesiyle de eşlik eden Murat Çakmaz kardeşim var. Dedim ya soy ismi Çakmaz ama neyden Murat'ın üzerine Avrupa'da çakan yok. <laughs> Bir numara. Allah razı olsun. Nefesine zeval vermesin Cenab-ı Allah. Yüreği de öyle. Hemşerim diye söylemiyorum. Recep Hocam hemşerim olmasa da onun da yüreği en azından Murat kardeşim kadar güzel ki o nameleri de döktürüyor. Siz bize metin senalar yazıyorsunuz ama aslında ekip, ekip. Hele hele buradaki ekip. Hele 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 Selahattin Dursun kardeşim bu işin ince ayarcısı. Siz de artık o yönde ince ayarcı diye hitap ediyorsunuz. Selahattin bile demiyorlar. İnce ayarcıya selam diyorlar. İşte kanun üstadımıza diyor. Hepinizin selamını iletiyoruz. Her zaman iletiyoruz. Sanmayın ki o gelen mailleri, okumadığımız mailleri burada iletmiyoruz. Ha, işte topluca iletiyoruz. Ayrıca Emre Güden kardeşim bugün aramızda. Yine sesiyle bize eşlik edecek. Hannover'den güzel bir kardeşim var. İlahilerle Önder Karaca eşlik edecek bugün. Onun haricinde Saadet Partisi Avrupa'ya açıldı. Onun bir kolu da Hannover'de. Hannover'de kolunda da başkanlığını yapan Faik Subaşı abim burada. Onunla da sohbet edeceğiz, hasbihal edeceğiz. Yani sade ilahi oldu mu sıkar. Sade sohbet oldu mu da sıkar. Bir de programımızın gizli kahramanlarından birisi var. Tacettin Aktaş abim. Biliyorsunuz Hüseyin'imizin de babası. Onunla da güzel sohbetler yapacağız. Soracağız programımızın gidişatından memnun mu? Siz beğeniyorsunuz ama programımızın sorumlusu olarak gidişattan memnun mu ona soracağız.
Güzel bir hafta sonu geçirdik. <clears throat> Köln'deydik cumartesi günü. Başbakanımızla beraberdik. Peşinen söyleyeyim. Biz saygıyla karşılıyoruz. Soma faciasından dolayı müzik bölümü komple iptal edildi. Bizim de olacağımız bölümü UETD yönetimi iptal etti. Orada hayatını kaybeden insanları rahmetle, minnetle anıyoruz. Bizim okuyacağımız şeyler zaten ilahi. Müzik alanına girmiyor tam manasıyla. Ama öyle de olsa emir demiri keser dedik. Biz saygıyla karşıladık. Güzel bir program oldu. Özel 2-3 anı var. Onları da anlatacağım program arasında. İnşallah sohbete geçelim. Ondan sonra Allah ne verdiyse paylaşalım bakalım. Bize her zamanki gibi ulaşacağınız adresleri biliyorsunuz. Mail adresimiz gurbettensilaya@kanalavrupa.tv. E-mail adresimiz, kötü mail atmıyorsunuz oraya. Facebook'tan da o Hadi Öztürk denen arkadaşın, o garibin sayfasına girersiniz. Orada işte gönderin gelsin diye bir şey var, bir resmi var. Onun altına yazın. Selam mı yazıyorsunuz, mesaj mı atıyorsunuz veya beğeni tuşuna basıp işte isminizin mi okunmasını istiyorsunuz? Oradan da okuyacağız son bölümde selamları, kelamları. İlahi istekleri vardı. Sıla'ya hasret. Sanmayın ki unuttuk, geriye attık. Onu da bugün okuyacağız. Filistin'im istenmişti. Onu da okuyacağız. Var var bugün bayağı bir ilahi sohbet. Ne demiştiniz? Bir gün sade konuk almayın, ilahi olsun demiştiniz. O gün de yapacağız inşallah. Şöyle Önder kardeşim hoş geldin.
Allah razı olsun.
Tacettin abi zaten ev sahibisin ama
Hoş gördük. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
ev sahibine hoş geldin denmez. Tacettin abi benim. <laughs> Ama biz yine de demesinler Tacettin abisiyle küskün mü?
Allah razı olsun.
Niye hoş geldin etmedi? Medya değil mi?
Biz küsmeyiz.
Allah'ın izni. Biz küsmeyiz, doğru söyledin. Biz küsmeyiz. Biz dava eriyiz. Damdan atsalar, camdan, camdan atsalar damdan gireriz Allah'ın izniyle.
Damdan gireriz. Kapı da olmasa bacadan gireriz.
Aynen öyle.
Evet.